bin sekiz yüzlerin sonlarına gelindiğinde iletişim hala tellerle sınırlıydı. Ama bir genç, Bolonya'daki evinin arka bahçesinde görünmeyen dalgalarla sesleri taşımayı hayal ediyordu. Guglielmo Marconi. Onun bu hayali bin dokuz yüz bir yılında gerçeğe dönüştü. İlk kez Atlantik Okyanusu üzerinden kablosuz bir sinyal başarıyla gönderildi. Bu yalnızca teknik bir başarı değildi. Dönemin bilim dünyasında ezber bozan, cesur bir adımdı. Çünkü çoğu bilim insanı, dünyanın eğriliği nedeniyle böyle bir iletimin imkansız olduğunu düşünüyordu. bin dokuz yüz dokuzda Marconi, bu devrim niteliğindeki buluşuyla Nobel Fizik Ödülü'ne layık görüldü. Ancak hikaye bundan ibaret değildi. Onun kurduğu sistemler yalnızca o dönemin sınırlarını aşmakla kalmadı, bugün kullandığımız radyo yayınlarından televizyona, cep telefonlarından kablosuz internete kadar pek çok teknolojinin temelini oluşturdu. Peki her şey nasıl başladı? Marconi bu fikre nasıl kapıldı? Genç bir mucit olarak ilk sinyalini nasıl ve nerede gönderdi? Hangi bilim insanlarından etkilendi? Hangi sınamaları atlattı? Kimler ona inandı ve kimler şüpheyle yaklaştı? Bu video, kablosuz iletişimin arkasındaki büyük sırrı, bilinmeyen detayları ve Marconi'nin adım adım şekillenen hikayesini anlatıyor. Bilim tarihine yön veren bu yolculukta bir hayalin nasıl tüm dünyayı etkilediğini keşfedeceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Guglielmo Marconi, yirmi beş Nisan bin sekiz yüz yetmiş dörtte İtalya'nın Bologna kentinde doğdu. Babası İtalyan bir toprak sahibi, annesi ise İrlanda kökenli varlıklı bir ailenin mensubuydu. Bu durum, Marconi'nin küçük yaşlardan itibaren özel eğitim alma şansına sahip olmasını sağladı. Ancak alışılmış anlamda bir okul hayatı olmadı. Resmi okullara gitmedi. Eğitimini özel öğretmenler eşliğinde ev ortamında aldı. Çocukluğu Bologna, Floransa ve Livorno gibi şehirlerde geçti. Fakat onu diğer çocuklardan ayıran şey, bilimsel konulara karşı erken yaşta geliştirdiği sıra dışı ilgiydi. Özellikle fizik ve elektrik alanlarına yönelmişti. James Clerk Maxwell'in elektromanyetik alan kuramını ve Heinrich Hertz'in yaptığı deneyleri okudukça ilgisi derinleşti. Görünmeyen ama varlığı ispatlanan bu radyo dalgaları onun zihninde giderek daha büyük bir anlam kazanmaya başladı. Bu dönemde hayatına önemli bir isim girdi. Bologna Üniversitesi'nde fizik profesörü olan Augusto Righi. Marconi, Righi'nin bazı derslerine katılma fırsatı buldu. Ancak onun için öğrenmek yeterli değildi. Öğrendiği bilgileri denemek, görmek, sonuç almak istiyordu. bin sekiz yüz doksan dört yılına gelindiğinde henüz yirmi yaşındaydı ve evinin bir köşesini basit ama işlevsel bir laboratuvara çevirmişti. Tek bir hedefi vardı. Heinrich Hertz'in kanıtladığı elektromanyetik dalgaları ilk kez bir mesaj iletmek için kullanmak. Bilimsel teoriler artık onun gözünde birer başlangıç noktasıydı. Asıl mesele o teorileri hayata geçirebilmekti. bin sekiz yüz doksan beş yılında Guglielmo Marconi, Bologna yakınlarındaki bir tepede, babasına ait kırsal bir arazide kurduğu basit laboratuvarında tarihe geçecek bir deneye imza attı. Elinde ne dev bir ekip vardı ne de yüksek bütçeli bir proje. Sadece birkaç tel, batarya, kıvılcım vericisi ve koherer adı verilen bir alıcı. Ama asıl gücü, tutkusu ve vizyonuydu.
Kurduğu düzende bir kıvılcım vericisi ile elektrik sinyali üretildi. Bu sinyal bir anten aracılığıyla havaya gönderiliyordu. Alıcı tarafta ise koherer devredeydi. Koherer, radyo dalgasını algıladığı anda içindeki metal tozlar birleşiyor ve elektrik devresi tamamlanıyordu. Böylece bir zil çalıyor, sinyalin ulaştığı anlaşılıyordu. Marconi önce birkaç metreyle başladı, ardından yüz metre, sonra bir kilometre. Ve sonunda yaklaşık iki virgül dört kilometre uzaklıktaki bir tepeye gönderdiği Morse kodları başarıyla alındı. Teller olmadan, doğrudan havadan. O anda tarihte ilk kez bir mesaj tamamen kablosuz bir şekilde bir noktadan diğerine gönderilmişti. Bu sıra dışı başarıyı yetkililere duyurduğunda beklediği ilgiyi göremedi. İtalya hükümeti genç mucidin projesine sıcak bakmadı. Marconi ise vazgeçmedi. bin sekiz yüz doksan altıda annesinin Britanyalı akrabalarının desteğiyle Londra'ya gitti. Yanında sadece cihazları ve inancı vardı. Orada dönemin posta idaresi baş mühendisi Sir William Preece ile tanıştı. İcadını tanıttı ve aynı yıl dünyanın ilk kablosuz telgraf patentini aldı. Bu sadece teknik bir belge değil, iletişim tarihinin gidişatını değiştiren bir dönüm noktasıydı. Bir yıl sonra bin sekiz yüz doksan yedide kendi şirketini kurdu. Wireless Telegraph ve Signal Company. Artık elinde hem teknolojisi hem de bunu geliştirecek kurumsal altyapı vardı. İngiltere'nin güneyinde Wight Adası'na bir verici istasyonu kurdu ve buradan deniz üzerindeki gemilere yirmi dokuz kilometre mesafeye sinyal gönderdi. İlk denizcilik deneyi başarılıydı. Ama Marconi için bu sadece bir başlangıçtı. bin sekiz yüz doksan dokuzda Manş Denizi üzerinde yeni bir test yaptı. İngiltere kıyısındaki Dover'dan gönderilen sinyal Fransa'nın Boulogne kıyısında alındı. Böylece ilk kez iki farklı ülke arasında hiçbir kablo kullanılmadan telsiz iletişim sağlandı. Bu olay hem askeri hem ticari çevrelerin dikkatini çekti. Aynı yıl Boer Savaşı'nda telsiz haberleşme sistemi kullanılarak ordular arasında anlık iletişim sağlandı. Teknoloji savaşta işe yaramıştı ve bu dönemin karar vericileri için ikna edici bir kanıttı. bin dokuz yüz yılında Marconi, birden fazla telsiz istasyonunun aynı anda çalışabilmesi için ayarlı telgraf adını verdiği sistemi geliştirdi. Artık farklı frekanslarda çalışan istasyonlar birbirine karışmadan yayın yapabiliyordu. Bu sistem günümüzde kullandığımız radyo istasyonlarının çalışma mantığının temelini oluşturdu. Ancak onun aklında daha büyük bir hedef vardı. Atlantik Okyanusu'nu aşmak. Bilim çevreleri buna karşıydı. Çoğu fizikçiye göre dünyanın eğriliği nedeniyle radyo dalgaları birkaç yüz kilometreden sonra kaybolurdu. Ama Marconi denemeden bu fikre inanmak istemedi. İngiltere'nin Cornwall bölgesinde Poldhu Burnu'nda güçlü bir verici istasyonu kurdu. Karşı nokta ise Kanada'nın doğu kıyısındaki Newfoundland, Saint John's şehriydi. on iki Aralık bin dokuz yüz bir günü İngiltere'den gönderilen S harfi sinyali Kanada'daki alıcıda zayıf tıklamalar şeklinde duyuldu. İşte o an okyanus ötesi iletişimin kapıları açıldı. Bu deney sadece iletişim teknolojileri açısından değil, atmosfer fiziği açısından da çığır açtı. Çünkü daha sonra anlaşıldı ki bu sinyaller yerden yükselip iyonosfer katmanından yansıyıp hedefe ulaşıyordu.
Marconi, farkında olmadan atmosferin üst tabakalarının da bilimsel keşfine öncülük etmişti. Takip eden yıllarda Marconi, Kanada'nın Glace Bay bölgesinde daha güçlü bir istasyon kurdu. bin dokuz yüz yedide Kanada ile İngiltere arasında halkın da kullanabildiği ilk ticari kablosuz telgraf servisi hayata geçti. Artık mesajlar kıtalar arasında kablosuz olarak iletiliyor. İnsanlar denizin ötesindeki yakınlarına ulaşabiliyordu. Marconi ise sadece bir teknoloji üreticisi değil, insanları birbirine bağlayan bir köprü haline gelmişti. Tellerin sınır koyduğu bir çağda hayal gücü sınır tanımadı. Marconi'nin geliştirdiği kablosuz iletişim teknolojisi bin sekiz yüzlerin sonuna geldiğinde yalnızca bilim çevrelerinin değil artık halkın da gündemindeydi. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Amerika kıyılarında düzenlenen Amerika Kupası yat yarışlarında yarışan teknelere Marconi cihazları yerleştirildi. Gönderilen sinyaller sayesinde yarış haberleri gemilerden doğrudan karadaki gazetelere ulaştı. Bu sadece bir teknik yenilik değildi, halkın iletişim algısını kökten değiştiren bir andı. Gazetelerde çıkan manşetlerle birlikte Marconi'nin ismi ilk kez geniş kitlelerce duyuldu. bin dokuz yüz bir yılında Atlantik Okyanusu üzerinden gönderilen ilk sinyal başarıyla alındığında Marconi bir bilimsel eşik atlamıştı. Artık yalnızca bir mucit değil, uluslararası bir figürdü. Bu başarı bin dokuz yüz dokuzda Nobel Fizik Ödülü'yle taçlandı. Marconi, bu ödülü verici devrelerini geliştiren Alman fizikçi Carl Ferdinand Braun ile paylaştı. Henüz otuz beş yaşındaydı ve artık bilim dünyası ona saygıyla eğiliyordu. Ancak onun başarısı laboratuvar duvarlarıyla sınırlı kalmadı. Marconi'nin teknolojisi gerçek hayatta, gerçek insan hayatlarını kurtarmaya başladı. bin dokuz yüz dokuzda Atlantik'te seyreden S S Republic adlı yolcu gemisi başka bir gemiyle çarpıştı. Gemi su almaya başladı ancak yardım çağrısı gönderebilecek bir teknolojiye sahipti. Marconi'nin kablosuz telgraf sistemi. Gönderilen sinyaller yardım gemilerini hızla olay yerine yönlendirdi ve bin yedi yüzden fazla kişi kurtarıldı. Daha da dramatik olanı bin dokuz yüz on iki yılında yaşandı. Titanic battığında gemideki Marconi cihazlarıyla gönderilen S O S sinyalleri yakınlardaki diğer gemilere ulaştı. O sinyaller sayesinde yüzlerce insan kurtuldu. Bu olayın ardından Marconi sistemleri tüm büyük yolcu gemilerinde standart donanım haline getirildi. Artık onun adı yalnızca bilimsel bir başarıyla değil, hayat kurtaran bir icatla anılıyordu. Başarılarının karşılığı yalnızca övgüyle sınırlı kalmadı. Marconi, bin dokuz yüz ikide İtalya Kralı tarafından Kraliyet Tacı Nişanı ile onurlandırıldı. Ardından Rus Çarı'ndan Anna Nişanı geldi. bin dokuz yüz on dörtte İtalya Senatosu'na ömür boyu üyelikle layık görüldü. Aynı yıl İngiltere Kralı tarafından Sir unvanı ve Onursal Büyük Haç Nişanı verildi. Marconi'nin şirketi de onun vizyonuyla birlikte büyümeye devam etti. Kablosuz iletişim artık yerel bir yenilik değil, küresel bir teknolojiydi. Hatta dönemin en güçlü rakiplerinden biri olan Alman Telefunken şirketiyle işbirliği yaparak patent sorunlarını çözüme kavuşturdu. Bu sayede dünya çapında iletişim altyapısında ortak standartlar oluşturulmaya başlandı.
bin dokuz yüz on sekizde Amerika Birleşik Devletleri'nin en prestijli bilim kuruluşlarından biri olan Franklin Enstitüsü, Marconi'ye Franklin Madalyası verdi. Gerek teknik başarıları, gerek insanlık yararına sunduğu çözümler, onu yalnızca bir mucit değil, bilimsel bir lider haline getirmişti. Artık Guglielmo Marconi, yalnızca bilimsel literatürde değil, okyanus ötesi iletişimin mimarı olarak dünya tarihine geçmişti. bin dokuz yüz on dörtte savaş patlak verdiğinde Guglielmo Marconi laboratuvardan çıkıp cepheye yöneldi. Bilgi birikimini ülkesine sunmaya karar verdi. İtalya ordusuna teğmen rütbesiyle katıldı, kısa sürede yüzbaşılığa ve ardından donanmanın iletişim sorumluluğuna yükseldi. Savaşta sadece telsiz sistemleri kurmakla kalmadı. İletişimin hızını, güvenliğini ve gizliliğini tamamen yeniden tanımlayan bir altyapı geliştirdi. Özellikle kısa dalga boylu sinyallerin gücünü fark etti. Bu sinyaller daha düşük güçle daha uzun mesafeye ulaşabiliyor ve düşman tarafından yakalanmaları oldukça zor oluyordu. bin dokuz yüz on altıda yaptığı deneylerle bu sinyallerin uzun dalga sistemlerinden çok daha etkili olduğunu kanıtladı. bin dokuz yüz on sekize gelindiğinde ise İngiltere'den Avustralya'ya kadar radyo sinyali göndermeyi başardı. Bu, savaş koşullarında bile bilimsel ilerlemenin mümkün olduğunu gösteren çok önemli bir adımdı. İngiltere ile sömürgeleri arasında kısa dalga hatları kurulması için Marconi şirketine yetki verildi. bin dokuz yüz yirmi altıda İngiltere-Kanada arasında ilk demet istasyonu açıldı. Takip eden yıllarda Avustralya, Güney Afrika ve Hindistan da bu küresel telsiz ağının parçası haline geldi. Ancak Marconi burada da durmadı. bin dokuz yüz otuz birde bu kez mikrodalga teknolojisine yöneldi. Sadece bir yıl sonra Vatikan ile Papa'nın yazlık sarayı arasında tarihin ilk mikrodalga telgraf telefon bağlantısını kurdu ve bin dokuz yüz otuz beşte modern radarın temellerini atacak bir deneye imza attı. Aslında bu öngörüyü yıllar önce dile getirmişti. bin dokuz yüz yirmi ikide New York'ta verdiği bir konferansta çok kısa dalgaların gelecekte nesne tespiti için kullanılabileceğini söylemişti. Bu sözler, yaklaşmakta olan İkinci Dünya Savaşı'nın en kritik teknolojilerinden biri olacak radarın habercisiydi. Aynı yıllarda şirketi de televizyon teknolojisi üzerine çalışıyordu. Marconi E M I firması, İngiltere'de ilk televizyon yayınlarının altyapısını kurdu. Böylece Marconi'nin çalışmaları, radyo, radar ve televizyon gibi üç büyük alanın gelişiminde doğrudan etkili oldu. Ancak onun katkıları yalnızca teknolojik değil, bilimsel açıdan da derindi. yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz yedide Guglielmo Marconi, Roma'da geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Ertesi gün yirmi bir Temmuz'da dünyanın dört bir yanındaki radyo istasyonları iki dakikalığına sessizliğe büründü. Bu, bir bilim insanı için yapılmış belki de en anlamlı saygı duruşuydu. Çünkü Marconi sadece bir cihaz icat etmedi. O, insanların birbirini duymasını, anlamasını ve sınırların ötesine sesini ulaştırmasını sağladı.
Bugün ona radyonun babası denmesinin sebebi tam da bu. Kurduğu şirket, Marconi's Wireless Telegraph Company, zamanla bugünkü iletişim devlerinin temelini attı. Marconi'nin bıraktığı teknolojik miras sadece kendi dönemini değil, bugünün dijital çağını da etkiliyor. İnternetten uydulara, akıllı telefonlardan canlı yayınlara kadar kullandığımız pek çok teknolojide onun izleri var. Adı bilim ve mühendislik tarihine altın harflerle yazıldı. bin dokuz yüz yetmiş yediden bu yana Amerika'da Marconi Radyo Ödülleri veriliyor. Doğduğu şehir Bolonya'da adına bir müze kuruldu. Her yıl iletişim alanında fark yaratan bilim insanlarına Marconi Ödülü takdim ediliyor. iki bin yirmi dört yılında doğumunun yüz elli yılı İtalya başta olmak üzere pek çok ülkede etkinliklerle anıldı. Çünkü Marconi'nin adı yalnızca bir icatla değil, insanlık tarihinde bir dönüm noktasıyla özdeşleşti. Bugün telefonla konuştuğumuzda, bir uydu yayını izlediğimizde, arabada radyo dinlediğimizde, tüm bu teknolojilerin temelinde yatan fikir, bir zamanlar sadece birkaç tel, bir anten ve büyük bir hayaldi. Telgrafa kablo gerekmez. Ve bu hayali gerçeğe dönüştüren kişi Guglielmo Marconi'ydi.